Ve evet kankalar, başlıyoruz. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü bu aralar bayağı bir voley vurduk. Sadece bir ay önceki altcoin sepetindeki render hemencecik yüzde yüz yirmi sekiz yükseldi. Bize kaç kat para kazandırdı. Ekranda canlı canlı görüyorsun. Bu arada ben de bu tweet atıp Telegram hesabında paylaştıktan sonra bir iki dakika içerisinde render hemen on cent daha koydu abi. Yani ne yaptınız abi? FOMO yapıp deli gibi render mı topladınız? Satalım mı alalım mı diyen arkadaşlar, hedefleri önceden işaretledim. Gerisi tamamen sana kalmış. Buradan sağlam kar yapanlar risk almak istemiyorlarsa ana paralarını çekip yola karla devam edebilirler. Garantici olmak isteyenler de karını çekip sadece içeride kâra göre çok küçük bir miktar olarak kalan ana parasını çekebilirler. Ve samimi bir şey söyleyeceğim kanka. Arkımda uzaya gidiyor bak. Şimdi arkımı bir sepette verdim diye düşünüyorum ama diyorum ya, samimi söyleyeceğim. Vermediysem e, büyük ayıp etmişimdir. Çünkü ben bu büyük rally'e başlamadan önce B ile işaretlediğim yerden aldım yani. Hani tatlı tatlı aldım. Yani bunda da umarım verdim yani sepette. Umarım hayvan gibi kar yazdık. Eğer beni takip ediyorsan kanka bak şimdi bu şeyden de bahsedeceğiz bugün. Uni Protocol Fee tarafındaki stakerlara e, bu fee'lerin dağıtılma olayıyla ve Web üç tarafında bir username olayıyla birlikte Skyrocket modunda aktif etti. Bunu da konuşmak lazım. Compound tarafında da hareketlenmeler var. Eğer beni takip ediyorsan kanka şu bakış açısı da sağlıklı bak. Eğer uzun vadeli girdiysen ana paranı çekip işte benim uzun vadeli sepetleri satmamı bekleyebilirsin. Bu arada aramızdaki yeni katılan dostlar için birazdan konuşacağımız boğa ayı ne demek onu bir söyleyeyim. Boğa hemen her şeyin yükseldiği dönemleri, ayı da hemen her şeyin düştüğü dönemleri anlatır. Boğa yükseliş, ayı düşüş demektir. Bir önceki Mega Boğa'nın sonunu neredeyse günü gününe doğru bilip bunun için özel bir video çekmiş biri olarak eğer yine hesaplamalarım ve sezgilerim doğru olursa ben iki bin yirmi dört ikinci yarısıyla başlayabilecek ve iki bin yirmi beşin sonuna kadar devam edebilecek bir Mega Boğa öngörüyorum, hissediyorum, analiz ediyorum. Ne, her ne haltsa hepsini yapıyorum. Ancak daha önceki Mega Boğaları, Mega Boğa videolarımda da söylediğim üzere boğayı altı aylık periyotlardan üçe ayırıyoruz. Giriş, gelişme, sonuç. Giriş bölümü tahminen iki bin yirmi dört Mayıs Haziran gibi başlayabilir bu yıl ve Bitcoin'in bayrağı devralıp yürümesini bekliyorum. Elbette anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil kanka, yani her zaman kendi araştırmanı yap. İçine siniyorsa herhangi bir coin'i al veya sat. Sadece onun, bunun, benim birinin demesiyle asla işlem açma. Şimdi kanka burası giriş bölümü. Giriş bölümü yani Bitcoin'in yürüdüğü süre ne kadar uzun olursa sonrasındaki gelişme ve sonuç bölümleri de o kadar uzun olabilir. Neyse, Boğa Sezonu Hazırlık Paketi adlı playlist'te her şeyi adım adım açıklıyorum. Ekranda da görüyorsun, bu en önemli birinci videosu. Şimdi tabii merak edenler bu playlisti baştan sona izlesinler. Yani bu playlisti izlemeden boğa sezonuna girme. Toplam on sekiz ay sürebilecek bir mega boğada maksimum profit, yani coinlerimizden en fazla para kazanma şansı, maksimum para kazanma şansı sanılanın aksine aslında sonuç bölümü olan son altı aylık döngüde o periyotta değil, Bir önceki gelişme bölümü olan ikinci altı aylık döngüde olabilir. Ama mega boğa bitmeden her türlü piyasadan çıkmak karlı olabiliyor. Burada yeni dostlara ufak bir düşünce taktiği vereyim. Eğer sen Bitcoin mesela geldi yüz otuz bin dolara, tamam mı? Ethereum oldu on bin dolar. Ya diyeceksin ki eğer yeniysen bunu diyeceksin. Çünkü biz dedik yıllar yıllar önce. Ya kanka buradan daha ne düşsün abi, geldi Bitcoin, örnek veriyorum yüz otuz bin dolara. Hadi düşsün düşsün yüz bin dolara düşsün. Ethereum kanka on bin dolara geldi. Düşsün düşsün sekiz bin dolara düşsün deme deme. Biz bunu yıllar yıllar önce dedik. Yani Ethereum'da bin doları vurdu. Abi düşsün düşsün hani dokuz yüze düşsün dedik, seksen doları gördü. Şimdi bunlar böyle şey olsun diye ayı geliyor anlamında değil. Ona zaten çok var ama eğer böyle düşünüyorsan, eğer hani böyle bir yükseliş tara- şey düşüş tarafına kafanı kendini ikna edemiyorsan o zaman bu biraz şuna benziyor. Taktiği vereceğim. İddia kuponu yapıyoruz mesela ama berabere yazmıyoruz, yazamıyoruz değil mi? Eminim aramızda öyleleri vardır. Yani ben iddia en son oynayalı belki yirmi sene olmuştur ama yani o öyle olmadı mı sende? Mesela lan oğlum maç sıfır sıfır başlıyor zaten, berabere başlıyor ama berabere yazmaya elimiz gitmiyor. İlla böyle bir biri bir gol atacak değil mi? Yani aslında maç sıfır sıfır başlıyor. Yani illa birini yeneceğini düşünüyoruz. İşte biraz aynı mantık. Yani kriptolarda da düşüş gelmez diye düşünüyorsan, hani hep bir şeyler yükselir diyorsan o zaman o zaman doların yükseleceğini düşün. Bak sana, al sana fıstık gibi taktik. Yani eğer bir şeyin yükseleceğini düşünüyorsan, düşmeyeceğini düşünemiyorsan, onu kafana almıyorsan o zaman doların yükseleceğini düşün. De ki kendine, ulan son bir buçuk yıldır Bitcoin'i, yani yaşadığımızı varsayarak söylüyorum, bir buçuk yıldır Bitcoin'i, altcoin'lere mega boğa yaşadı. Artık sıra dolarda diyebilirsin mesela. Doların mega boğası gelecek dediğin an sen zaten otomatik olarak kriptolara ayı sezonu gelecek demiş oluyorsun. Bunu unutma. Daha geçtiğimiz Ekim ayında, ekrana çok dikkatli bak. Ekim ayında piyasalarda müthiş bir karamsarlık varken çıktım tam da mini boğalar gelip her şey iki kat, üç kat, beş kat yükselmeden yemin ediyorum birkaç gün önce üç önemli soru sordum. iki buçuk senedir devam eden ayı sezonunun bitmeyeceğini seni inandıran şey nedir kardeşim? Yeryüzündeki ayı, boğa hangileri sonsuza kadar devam etmiş ve hangi varlık sonsuza kadar düşmüş veya sonsuza kadar yükselmiş? Bak şimdi kanka, bu sorular çok yerinde ve çok zamanında olan sorulardı. Çünkü birkaç gün sonra mini ralliler başlamaya başladı. Bak şimdi kanka, yani şimdi bu tweet'in ekran görüntüsünü alıyorsun. Sonra kırtasiyeden çıktısını alıp ilk başta bu boğa var ya şurası, burayı alıyorsun. Burayı çiziyorsun, ayı yazıyorsun, tamam mı? Buraya çiziyorsun, ayı yazıyorsun. Ondan sonra soru bire geliyorsun. Buradaki ayıyı siliyorsun. Buraya da boğa yazıyorsun, tamam mı? Yani ayının gelmeyeceğini düşünenlere soruyorum oluyor ilk cümle.
İkinci soru birde de iki buçuk senedir devam eden, o bir buçuk olacaktır muhtemelen ama devam eden boğa sezonunun bitmeyeceğine sizi inandıran şey nedir? Tamam mı? Bunu böyle yapıyorsun. Sonra bu görseli odana asıyorsun. Kısmetse iki bin yirmi beşin sonlarına doğru bu editlenmiş versiyona çok ihtiyacın olacak. Çünkü bu tweet'i attığımda kimse, yine söylüyorum yani boğaya falan kimse konuşmuyordu ya da inanmıyordu. Verdiğim tarihte de muhtemelen o zamanlar kimseye ayıya inanmayacak. Ama boğa nasıl geldiyse ayı da gelecek ama panik yok. Ayıya şu an hazırlanmaya zaten gerek yok. Çünkü daha mega boğa bile bence başlamadı. Şimdi hangi işaretler, hangi işaretlerden başladığını anlayabiliriz. Tamamen açık ve ücretsiz şekilde bu videolarda anlatıyorum zaten. Uzun bir giriş yaptık kankalar biliyorum ama herkes hazırsa şimdi en güncel olaylar, Bitcoin, Ethereum gibi altcoin'lerdeki destekler, dirençler, herkesin mutlaka bilmesi gereken en önemli olaylarla devam ediyoruz. Mart ayı için Bitcoin'in tam altmış üç bin dolara yükselebileceği tahmin edildi. Detaylar birazdan geliyor. Bir de biliyorsun Ledger yarışması devam ediyor. Kanala abone ol, bu videoyu beğen ve katılmak istediğini mutlaka yorumlara yaz. Evet kankalar. Show must go on, welcome on board. Tam gaz enerjiyle bam bam başlıyoruz. Evet. Şimdi önemli bir mevzuyla başlayacağım. Aslında söylemedim. Türkiye'deki tüm kripto yatırımcılarının beklediği mevzu olan kripto para yasası. Bu noktada bilgisine güvendiğim insanlardan duyduğum ya da okuduğum kaynaklar bana ilk etapta kripto paralardan vergi alınmayacak diyor. Şimdiki analiz bu. Değişir değişmez bilmiyorum ama şu anki noktada, şu anki pozisyonda kriptolardan ilk aşamada vergi alınmayacak diyor. Bunları okuyoruz, görüyoruz. Türkiye'deki kripto yasasını bence şu anki noktada iki aşamalı düşünmek lazım. İlk aşama Türkiye'de faaliyet gösteren kripto borsaların denetleyecek. Yani şu an geliyor olan nokta. Yani umuyoruz ki tabii bu noktada düzgün ve güvenli bir trade ortamı için borsalar şekillendirileceğini umuyoruz. Yani tabii burada her şey okeyse bu noktada düzgün ve güvenli bir trade ortamı için borsalar şekillendirildikten sonra bence vergi işin ikinci kısmı olacak. Belki iki bin yirmi dördün sonlarında olabilir. Tabii Türkiye'de resmi olarak faaliyet göstermeyen kripto borsaları Türkiye'de resmi olarak faaliyet göstermeyi tercih etmezse büyük ihtimalle hayatına burada ya da Türkiye Cumhuriyeti içerisinde devam edebilecek. Ama Uniswap gibi, PancakeSwap gibi merkeziyetsiz borsalar tabii belirsizliğini sürdürüyor. Yani orada tabii ben herhangi bir yasaktan yana değilim. Bak şimdi önemli bir nokta var. Başka bir konu ama Türkiye'de kaçak telefon satışı patladı. Sebebi ne? Sebebi yüksek vergiler. Türkiye'den bir iPhone on beş Pro Max fiyatına A B D'den iki tane al- alabiliyorsun. Her birinin sekiz ay ömrü var. İçinde si-, çift sim kart diye çevir çevir dört aydan sekiz ay ömrü var. Yıl sonunda sıfırlanıyor. Yani öyle bir noktada ki bir tane Türkiye'den alacağına iki tane A B D'den al veya Japonya'dan iki tane al, yine kârdasın abi. Yani kapanmadan yıl içinde değiştirerek kullanabiliyorsun. Yani burada şunu söylemek istiyorum aslında. Kriptolara göre çok daha kapalı olan bu kaçak telefon işi rekor seviyeye geldiyse kriptolar gibi yatırımcının kullanım açısından çok daha rahat olduğu, adeta kanepesinde oturarak dahi böyle yasakları aşabileceği bir dünyada aslında yasa yapıcılar bence traderlar, sen, ben, hani insanlar için ya da Hani e, traderlar için değil de kendileri için bir karar veriyorlar bence bu yasalarla. Çünkü çok baskıcı olursa bu kaçak telefonların rekor satışında satışa ulaşmasında olduğu gibi belki daha fazla şekilde kaçak göçek yollar bulunabilir yani. Artık biliyorsun bir de internet çağındayız abi. Sen doksan bine sattığın telefonun A B D'de kırk beş bine, Japonya'da otuz sekiz bine satıldığını sen ben değil herkes görüyor. Tamam, ben Japonya'ya zırt zırt gidiyorum, orada kendim de görüyorum yani ama o yüzden şunu söylemek istiyorum. Belki iddialı bir cümle ama bu kripto yasası bence yatırımcılar için değil, yasa yapıcıların kendisi için çıkacak. Halk çünkü bir şekilde mecburen fırsatları kaçırmamaya çalışacak. Şimdi devam ediyoruz kankalar. Biliyorsun Matrixport'un önceki raporu yayınlandığında hatırlıyorsan ben Milano'da apar topar bir video çektim. Adamlar bu raporla Bitcoin düşürmüşlerdi. Şimdi de yeni raporunda Bitcoin'in Mart ayında tam altmış üç bin dolara yükselmesini bekliyoruz diyorlar. Bunda da spot Bitcoin E T F'lerin onaylanması, yaklaşan halving, Fed'in faiz indirimlerinin masaya bam bam gelecek olması ve A B D başkanlık seçimlerinin yaklaşıyor olması gibi katalizörlere Mart ayında etkili olacak dedi. E, yani şimdi biz iki bin yirmi dörtte öyle bir yıl ki bu yıl dedik. Tam dokuz tane kader gibi altın kesişim bu yıl yaşanıyor. Bu yıl kesişecek dedik. Yükselişler başlamadan önce hemen hızlıca bir hatırlayalım kanka. bir. Spot Bitcoin E T F onayı. iki. Google'ın Bitcoin yas-, e, Bitcoin reklamlarına izin verecek olması ki eskiler bilir iki bin on dokuz yılında bizim bir, e, kripto YouTube kanalımız, kanallar kapanma tehlikesi altındaydı. Niye? Bitcoin kripto. Kripto yazı yazdığın zaman bir videonun başlığına vesaire kripto yazdığın zaman İngilizce olarak C R P T O falan diye o video banlanabiliyordu. Biz bunları yaşadık. Nereden nereye? T V üç. Twitter'ın kripto paralarla ödeme hizmetini başlatması. dört. BlackRock'ın BlackRock marketinginin finansal yatırımcılara, şirketlere, Microsoft'a, Apple'a Bitcoin'i pushlayacak olması şimdi değil. Bunlar şimdi olmayacak benim analizime göre. Şu an gerek yok. Fed'in faiz indirim sinyali geldiği an ve halving'in Nisan sonu gibi gerçekleşmesi, Fed'in faiz düşüşü, Kasım ayı A B D başkanlık seçimleri, seçimleri, A B D Finansal Muhasebe Standartlar Kurulu F A S B'nin güncellemesi ki artık kurumlar daha rahat Bitcoin alabiliyor çünkü kayıplarını da yazabiliyorlar ve ha-, e, hazine tahvillerini çuvallaması dokuzuncu, dokuzuncu olarak. Dolayısıyla kankalar ben bu Matrixport'u çok da ciddiye almıyorum bir yandan da. Ama şöyle bir tabii <laughs> analiz etmek gerekirse biliyorsun şöyle noktalar da var. Halving'den üç ay önce bakıyorsun, üç ay önce genelde dip noktalara geliyor ve ki buradaki analizde de otuz iki bin, otuz beş bin dolar civarı dip nokta ve sonrasında diyor ki bize bu analize göre yüz seksen bin dolar diyor Bitcoin'de. Bir çok iddialı. Hani Ma-, Matrixport altmış üç bin dolar diyor. Ben de diyorum ki yani tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Mümkün mü? Mümkünatı var abi yani. Ama hani baktığında üç ay sonra Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz olabilir mi? Olabilir. Burada tabii düşerek gitmiş bak. Yani burada on iki binlik ilk halving'den sonra on iki binlik bir yükseliş. Arkasından işte üç üç düşe düşe gidiyor. dört binlik bir yükseliş. Bir sonraki halving'de, bir sonraki halving'de yine e, düşmüş. üç kat düşmüş. Şimdi de üç kat düşse ortalama üç, üç buçuk Civarı yüz seksen bin ama tabii azalan getiriler teorisine göre oraya da varmayabilir ama bir yükseliş potansiyeli mevcut tabii ki. E T F tarafında biliyorsun, E T F tarafında bir şeyler var, yani alımlar oralarda devam ediyor. Sadece şu an birazcık hunharca bir alım yok ama bence onu, bunu birazcık e, alı, e, olumlu değerlendirmeliyiz ki bir noktada şu O T C desk balansları. Şimdi O T C'ler düşüyor abi. Yani O T C'de tahta üstünde Bitcoin miktarı azalıyor. Yani bu kurumsa, kurumlar, BlackRock'lar, onlar bunlar O T C'den almayı tercih ediyorlar. Yani tezgah dışından, senin benim işte Binance'ten, Bitfinex'ten, işte Coinbase'den değil, yani onların ya da onların işte O T C tahtasından. Yani böyle direkt tahtadan, ya herkesin aldığı yerden değil, daha tezgah üstü noktadan almayı tercih ediyorlar ama turuncuyla görüyorsun düşüyor. O T C'deki Bitcoin miktarı azalıyor. Ben şimdi şunu sormak istiyorum. Buradakiler sıfıra indiği zaman ya da suyunu çektiği zaman ne olacak? Bu adamlar spot Bitcoin E T F'ini alanlar, hunharca almak isteyenler, Fed'in pivot söylentisiyle kurumlara Bitcoin ürününü satmak isteyenler, bu BlackRock'tır bilmem nedir, bunlar almaya başladığı zaman O T C'yi bırak, bence normal bizim aldığımız tahtalar bile suyunu çekebilir yani, bunları söyleyelim. Evet ve tabii şimdi bu Matrix Report'un işte altmış üç bin dolar Mart ayı tantanasıyla yüksel, yükseliş beklentisiyle şimdi şöyle olaylar da var. Short squeeze e, uyarıları verilmeye başladı önümüzdeki hafta için. Yani hani genel olarak aslında baktığın zaman işte burada mesela ekranda da görüyorsun. İşte Chainlink'tir. Biraz burada Bitcoin'i biraz bu e, likidasyon noktasında Chainlink'e benzetiyorlar. Yani Bitcoin'e bir short squeeze gelebilir diyor. Ne demek short squeeze kanka? Yani herkes mesela short'a basar basar basar. İşte Bitcoin geldi elli beş bin dolara, elli dört bin dolara shortlara basar. Ama arkasından öyle bir sert yükseliş gelir ki o shortlar likidite olmak zorunda kalır. Short, short sıkışması da diyebiliriz yani. Short squeeze'i öyle de çevirebiliriz. Sıkışır, patlar patlar ve en sonunda o likidasyon kalesi yıkılır. Bir anda o yıkılmayla daha da yukarı vurur. Yani burada aslında short squeeze dediğimiz potansiyel yükselişi gösteren şeyler. Volkswagen bunu yaşadı geçmişte. Sonra GameStop olayı var. Bunu, bununla ilgili iki sene önce falan kanalda bir videom var. İzlemediysen mutlaka izle. Şimdi Open Interest tarafında aslında ilginç olaylar var. Onları da ekrana getireyim. Şöyle bir baktığımız zaman aslında putlar, call'lar var. Yani burada genel olarak piyasanın bak put call ratio'su sıfır nokta otuz üç. Bu ne diyor bize aslında? Piyasanın agresif ya da sert şekilde yükseliş beklediğini gösteriyor bize Bitcoin tarafında. Bunları söyleyelim. Bazen burada ince çizgiler de çıkıyor ama onlar biraz daha hani böyle destekleri, dirençleri görmek anlamında kullanılabilir ama şu anki noktada piyasanın sert bir yükseliş beklediğini söyleyebiliriz. Çok hani buralarda bak mesela putlar, yani şurada mesela altmış bin dolarda Bitcoin'de neyimiz var? Mesela e, yani on üç nokta altmış altı K call var yani. Hani baktı market değeri kırk bin dolarlık, kırk milyon dolarlık e, call var. Arkasından altmış beş binde otuz beş milyon dolarlık e, Put var ve şey call var, yani yükseliş var. Düşüşe bakıyorsun yani e, yani üç yüz yetmiş bir bin dolar. Burada bakıyorsun e, lafı bile edilmez. Bir tarafta kırk milyon dolar call var, e, putlar bir milyon dolar. Yani kırkta biri kadar. Yani agresif bir genel sert bir yükseliş beklentisi var piyasada. Tabii bu söylediğimiz şeyle de çok ilgili. Yani o dokuz tane kesişimin kader gibi iki bin yirmi dört yılında bir araya gelmesi vesaire falan. Şimdi tabii piyasada likidasyon olayları da var. Yani şu an biraz yaşadığımız coğra-, yani yaşadığımız, e, kripto piyasasında shortlar, longlar temizleniyor. Yani böyle piyasada hani bedava para yok tantanası var ya, bu gerçekten doğru. Bakıyorsun hani piyasadaki market maker'lar da bedava para vermemek için, e, piyasayı biraz temizlemeyi <laughs> tercih ediyorlar, seviyorlar. Baktığın zaman şu tarafta likidasyon, yani e, ş-, longların likidasyonu, yani buraya kadar düşerse longlar tasfiye oluyor demek. Bak longların likidasyonu daha fazla. Yani genel olarak piyasa hani yükseliş bekliyor ya. Hani böyle bir olay var ya, burada mesela buraya kadar getirse abi Bitcoin'i, yani elli bin doların altına giren bir Bitcoin, tamam mı? Orada ben sana söyleyeyim bak, kırk dokuz bin dokuz yüze getirse Bitcoin'i çok rahat bayağı bir yani iki yüz üç yüz milyon dolarlık long'u tasfiye etmiş oluyor, temizlemiş oluyor. Ama buna karşılık baktığın zaman iki yüz yirmi altı milyon şurada da bir şey var. Yani tabii burada bir short likidasyonu var. Yani burayı patlattığı zaman elli üç binlere Bitcoin'i getirse burada işte toplamda işte iki yüz, bu tabii değişiyor ama iki yüz yirmi altı milyon dolarlık bir e, short'u da tasfiye etmiş olacak. Yani burada baktığın zaman bunları, e, te-, temizleye temizleye gidiyorlar genel olarak. Yani burada şu, şuna baktığın zaman bile aslında önce longları temizleyip sonra da shortları temizleyecek bir rotasyon bile çok, e, saçma gelmez bize. Şimdi şöyle bir Bitcoin'in teknik analizine bakıyoruz kankalar. Orada bir simetrik üçgenimiz tekrar var. Bir simetrik üçgenimiz var. Hatta şimdi gördüm. Bu arada yeni gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Destek önemli. Desteğini göster kanka. Şimdi şurada bunu niye çizemiyorum ben ısrarla? Şöyle bir şöyle bir alçalan takozumuz da var. Evet. Şöyle bir bununla çizelim. Yani şöyle bir alçalan takozumuz da var. Şöyle bir tekrar yapalım. Evet. Şimdi burada, burada kanka simetrik üçgen okey. Ne zamana kadar kırılır bu? yirmi yedi, o yirmi yedi Şubat, tamam mı? yirmi yedi Şubat. Ama zaten aslında şu an biraz kırılıyor gibi. Bak şunu, şunu bir sil kanka. Şunu bir biraz kırılıyor gibi. Şu, şu nokta çok tehlikeli abi. Şunu, şu nokta çok tehlikeli. Yani burada simetrik üçgenin çalışması durumunda bizi yani nereye kadar taşır? kırk sekiz bin dokuz yüzlere kadar. Ha, kırk sekiz bin dokuz yüze gelen bir Bitcoin benim için ucuzdan alma, e, amacı taşır yani. Ha, şöyle bir şey yapacak olsan kanka. Şöyle bir şey yapacak olsam mesela iç şeyi kadar. Tamam, şöyle kabaca.
Buradan gelse kanka. Nereye getirir? kırk yedi beş yüz, tamam mı? kırk yedi gelsin abi. Gelsin. Gelsin. Güzel olur. Yani şöyle bir şey yaparız. Yani kırk yedi bin beş yüze geldiği bir rotasyonda, hani bu dediğim gibi yani altı dokuz tane altın kesim. Bence bu iş yaşa, şu gösterdiğim şeyler, şu gösterdiğim şu rotasyonlar bence biraz daha böyle hani daha kısa vadeli işler. Yani çok uzun vadede zaten benim için ucuzdan alma şansıdır. Hep bunları, gerçi ben bunu yirmide otuzda da söyledim ama şu anda da durum bu yani, yapacak bir şey yok. Peki bunu anladık kanka. Okey, şöyle bir tekrar devam edelim. Bitcoin ops. Şöyle bir şey çizecek olursak burada tabii bakalım eğer buradan topa-, buradan toparlarsa yani elli bin, elli bin yüz, yani elli bin dolar bunun artık psikolojik destek sınırı. Buradan toparlayıp tekrar hat içerisine girmesi önemli. Yani şu noktada aslında elli bir bin dolar civarlarında Bitcoin'in dolaşması sert bir düşüşü önlemek için çok çok önemli. Unutma elli bir bin dolar üzerinde. Yani elli bir bin yüz, elli bir bin iki yüz falan orala, oralarda en azından tutunması lazım ama tepede de tabii elli bir bin yedi yüzden bir simit şeyden, elli günlük hareketli ortalamadan bir direnç de yiyebilir. Maksimum rotasyonumuz elli iki bin dolar. Bakalım burada bir sert hareket yapacak Bitcoin. En geç yirmi yedi, yani burada tekrar hatta girsek bile kanka. Yani şurada hatta tekrar girsek de burası yirmi yedi Şubat'a kadar kırılacak ama zaten kırılması da mümkün. Çünkü ne var? İşte halving'e kalacak abi, yani iki ay kalacak, yani elli beş altmış gün yani. Dolayısıyla böyle hatta girmesi mümkün ama genel olarak baktığım zaman destek kırk sekiz bin dokuz yüz, üzerinde de direnç, hani şurayı kırsa bir elli iki bin yüzleri, elli üç bin yüzler. Yani burada yirmi yedi Şubat'a kadar eğer biz bir sert hareket yaşamaz isek muhtemelen yaşayacağız. Yani saçma bir cümle oldu ama şimdi burada şu noktada dikkat etmemiz lazım. Burası çok kritik bak kanka. Buradan döneceğiz mi? Tamam, buradan döneceğiz mi? Eğer elli ikilere gelirsek tamam. Simetrik üçgende yirmi yedisine kadar bu iş devam eder. yirmi yedisine kadar devam edebilir anlamına gelir. Ama ve lakin bu çalışma simetrik üçgeni yapıştırırsak haydi bakalım geçmiş olsun. kırk dokuz binler de okey abi, sorun değil. Nemo probleme. Şimdi dört saatlikte sat vermiş. bir saatlikte, bir saatlikte de sat vermiştir mu? Yo, evet, orada da sat vermiş. Bir günlük daha önemli bizim için. Bir günlük şaşırtabilir. Geliyor, geliyor, geliyor. Haydi bakalım kanka, gel artık. Gel artık, yüklen, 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 yüklenmedi gitti. Orada da sat vermiş. Okey, ben biraz burada belki al verir mi diyecektim ama sat vermiş bizim V T Cross'umuz. Okey, devam ediyoruz kankalar. Bunu konuşursak genel olarak plana baktığımız zaman buradan Bitcoin'in mesela kırk dokuza düşse, demin söylediğim şu olay çalışsa kanka, bu olay çalışsa bizi, hatta kırk dokuz değil, ne dedik burada? Şöyle göster, hani yapsın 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 şuradan kırk yedi beş yüzler falan, bu çalışsa bizim için ne ifade eder? Sadece sadece şuradan şöyle gösterelim. Neredesin neredesin? Evet, şuradan al götür kırk yedi beş yüz.
Yani yüzde işte yüzde altılık bir düşüş anlamına gelir yani yüzde altı. Hani şu rotasyonda hiçbir şey. Sadece ucuzdan alma şansıdır. Yüzde altı yani hani çok çok değil. Yani genel büyük plana bakmak lazım kanka. Yani büyük plana bakmak lazım. Başka bir olay olur biz abi şu otuz üç bin altı yüz yani. Ben otuz üç bin altı yüze bile gelse Bitcoin'den yana bir sorun yaşamam. Ethereum'a geçiyoruz. Ethereum'da üç bin dolar hedefi vermiştik. O geldi. Ama şu an iki bin sekiz yüzlerde bir desteği var. Oraya tutunmaya çalışıyor. Yükselen takozdan çıktı. Çok tehlikeli kanka. Ben sana söyleyeyim. Bir, bir noktada biraz bir e, doğru noktasını, akümülasyonunu bulması lazım. Direnci otuz üç bin elli dolar, yani üç bin dolar artık direnç oldu. Desteğimiz iki bin sekiz yüzler bakalım ama şu an burası bu kadar sert yükseldikten sonra bir şey çizmek istemiyorum. Birazcık oturmasını beklemek lazım. dört saatlikte sat vermiş. Bir ki böyle olmasına normal, bir gün bir saatte sat vermiş. Birkaç günlük trade'de orada da sat vermiş. Yani üç bin dolardan satanlar çoğunlukta. Tabii Mayıs ayında Wall Street ne bekliyor kanka biliyorsun. Spot E T F bekliyor Ethereum'da. Dolayısıyla bu tekrar toparlayabilir ama bu kadar hızlı bir şekilde yükselmesi bana sağlıksız geliyor. Büyük vaatlerle yani aynen Bitcoin'i nasıl ki yirmilerden aldı taşıdı spot Bitcoin E T F olayı otuzlar kırklar aynı hikaye şu an Ethereum'da da geçerli oluyor. Şimdi total markete baktığımız zaman total markette şu hatta girer isek yani yükselen takozdan şöyle tekrar buraya girersek bizim için yükseliş kapıları tekrar açılır. Nereye kadar? iki trilyon yüz yetmiş sekiz milyar dolara kadar ama yine tehlikeli. Ama bunlar bak tehlikeli ama yani bunları bir şey olarak konuşalım. Yani bize sonuçta mega boğa diyoruz vesaire diyoruz. Hiçbir zaman topluca büyük paralarla almamak lazım ama bunları bir şey olarak görelim. Fırsat. Mesela bu bir yükselen ta- e, takoz. Yani bunun kaderinde düşüş vardır ama yapmıyor işte. Ha bir yerlerden yapacaktır. Dediğim gibi likvidasyonları patlata patlata gidiyorlar. Yeter ki bu patlasın. Yeter ki büyük patlatmasınlar. Yani bunu patlatsın. Demin şurada gösterdim ya kanka. Yani yeter ki büyük patlatmasın. Bizim için önemli olan büyük patlat. Yani büyük patlatsa da bence çok iş değişmez ama yeter ki şey olmasın. Yani olayımız hani ağzımızın tadı kaçmasın, olay o. O yüzden destekli destekli gidelim. FOMO'ya kapılmayalım. Şimdi dört saatlikte bu total market, e, altcoin market bak orada da bir yükselen takozdan bir kırılma var. Yani burada bir sanki dönüş yapacak gibi ama destek noktamız şöyle bir hemen bakıyorum. Evet kankalar, yeni gelen dostlar like tuşuna basmayı unutmayın. Şunu bir sileceğim. Ya da silmeyelim. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şimdi burada şunu geç. Destek noktamız sekiz yüz seksen iki, destek noktamız sekiz yüz elli. Şunu güncellemem lazım. O yüzden geç dedim. Tekrar toparlanacak mı? Yani şöyle düşün. Altcoin'ler şöyle bir on beş yirmi, yüzde on beş, yüzde yirmi civarı yükselirse ya da en azından bir yüzde on yaparsa tekrar bu hattın içerisine girmiş anlamına gelir çok büyük ihtimalle. Bunu söyleyelim. Evet.
Yani elli günlük biraz kırmış. Bakın ya bu kadar biraz da düzeltme yapması da mümkün. Uniswap, Uniswap biliyorsun bir skyrocket yaptı. Telegram'da paylaştım. on iki kırklara kadar falan yükseldi. Görüyorsun ekranda. Bunun sebebi zaten Web üç e, username olayını aktif etmesi. Kullanıcı adı ile artık transferler yapılabilecek Uniswap'ta attığı tweet'e göre. Çok hızlıca baktım ama böyle bir şey. Bir de tabii e, proposal'lar, yani Ethereum'daki şey e, Uniswap bu platform fee'lerin e, hepsi tamamı sanırım şeye gidecek. Platformda staker'lara gidecek. Yani Uniswap, Unitoken stake yapanlara. Bu biraz Compound'a da yaradı. Buralara biraz daha şey yapmak lazım. Yani analiz etmek lazım. DeFi tarafına bir yöneliş olabilir. Sen ne düşünüyorsun? Ledger yarışması devam ediyor. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Evet kankalar, Show Must Go On. Devam ediyoruz. Kripto Sözlük'te kal. Telegram'a katıl. Linkler aşağıda. Bye bye.